Herkese merhabalar. Ben aslında İzmirliyim ama eşim Adil sayesinde on beş senedir de kendimi adalı olarak sayıyorum. Çınarlı olarak sayıyorum. <laughs> Akademisyenim, İzmir Demokrasi Üniversitesi'nde çalışıyorum. Asıl alanım siyaset bilimi fakat dört senedir de arkeoloji dünyası içerisindeyim. Gerek kazılar gerekse araştırmalarla birlikte. Dolayısıyla ben bugün size Garos'un, Garum'un hem biraz arkeolojik biraz tarihsel hikayesinden bahsedip böyle Marmara Adası'na bağlamayı düşünüyorum. Peki bu Garos hikayesi nereden başladı? Biraz da ondan bahsedecek olursak yaklaşık bir üç dört sene evvel biz adaya geldiğimizde hep dönerken Eray, Eraylardan tuzlu balığımızı alırız. Tuzlu balığı alırken küçük bir kavanozda başka bir şey gördük. Tuzlu balığa benzemiyor. Böyle bir kıvamlı bir sıvı diyelim. Ne olduğunu sorduğumuzda Garos olduğunu söylediler ve ben daha önce Ee, okumalarımda işte özellikle Roma'da çok yaygın olan bir sos olarak garumu biliyordum ve yani Garos Yunancası, garum Latincesi böyle kafamda e, bir şeyler oluştu e, ve merak ettim, hemen tadına baktık, çok hoşumuza gitti. Fakat onun öncesinde hani garumu biliyordum ama o kadar yaygın bir sos ki e, hep başka yerlerde de vardır diye düşünüyordum. Şimdi bu sene benim bir bitirme tezim var e, arkeoloji bölümünde. Dolayısıyla ben de hem Marmara Adası'nın bu sosunu daha derinlemesine anlayabilmek için hem de başka neler yapılabilir, daha başka nelere ulaşabiliriz bu konuyla ilgili. Bu konuyu seçtim kendime ve okumalarıma başladığımda bu sosun bu kadar antik çağlarda yaygın olan, ticareti yapılan bu sosun şu an sadece küçük de olsa, yerel, yerel de olsa sadece Marmara Adası'nda yapıldığını, işte küçük de olsa Eraylar'da da satıldığını gördük. Biraz Garos'un ne olduğunu hep bahsediyoruz. Ne olduğundan biraz bahsedelim. Aslında Antik Yunan'da ortaya çıkıp Garos adıyla ama e, Roma dünyasında işte Garum, Liquamen, Alek diye çeşitli türleri olan, farklı farklı yapılabilen, yöreden yöreye göre değişen, bazen balığın iç organıyla, kanıyla ya da balığın kendisiyle, küçük balıklarla, büyük balıklarda elde ne varsa onunla yapılan, biraz da böyle değerlendirme e, ürünü olabilen bazı yörelerde bir sos ya da bir çeşni olarak kullanım şekline göre düşünebiliriz. Bir yandan da sınıfsal da bir ürün, yani çok elit, çok lüks e, çeşitleri de var. Roma'nın en zenginlerinin kullandığı ama çok yoksul halkın kullandığı, böyle bulamaçlarını, işte e, buğday e, lapalarını çeşnilendirmek için kullandıkları da e, bir sos, yani farklı farklı sınıfsal olarak değişebiliyor.
E, tarihsel olarak garumun, garumun, garosun en zirvede olduğu yıllar milattan önce yüz ve milattan sonra yüz arası bir iki yüz yıllık bir zamanı kapsıyor. Tabii bundan sonra da kullanılıyor ama bir önemli, yani çok zirvede olduğu, ticaretin yapıldığı, bütün Akdeniz'de kitlesel olarak böyle fabrikalarda, antik fabrikalarda üretildiği bu yıllara tekabül ediyor. Peki neden bu kadar çok seviliyor dediğimizde aslında tabii tadanlar bilir, gerçekten çok lezzetli, iştah açıcı, güzel bir tadı var. Böyle hep e, Çin tuzu diyebildiğimiz M S G, yapay olarak monosodyum glutamat olarak bildiğimiz e, bu kimyasal e, ürün aslında mantarda, domatesde, bazı peynir türlerinde doğal olarak bulunan bir ürün ve aynı zamanda bu glutamik asit umami lezzeti de sağlıyor. Umami lezzet de bütün aromaları daha güçlü, daha lezzetli hissetmemizi sağlayan bir e, ürün. E, bu benim e, daha çok sunumumdan da bilgi elde ettiğim e, bir kitap var. Sally Granger'ın Garum'la ilgili yazılmış en kapsamlı, yeni de yayınlanmış bir kitap. Mesela bu Granger'ın bir deneyi var, bir patina deneyi. Patina diye bir ürün var. Roma e, mutfağında bir tatlı, bir kuru yemiş omleti. Bunu küçük çocuklara bir deney yapıyor. Bir bölümünü garumla tatlandırıyor, bir bölümünü e, tuzla tatlandırıyor, bir bölümüne hiçbir şey koymuyor. Tabii garum tuzlu bir şey, tatlıyla ne alaka düşünebilirsiniz ama şöyle aklınızda belki canlandırabilir. Mesela tuzlu karamel, değil mi? Tuz o karamelin tadını ortaya çıkartır. Bazı tatlılarınıza tuz katarsanız o tat ortaya çıkar çikolatada vesaire. Ee, çocuklar garum soslu olanı daha çok seviyor. Yani gerçekten e, lezzetlendiren, e, konulduğu ürünü lezzetlendiren bir tarafı var. E, terminolojide bir takım farklılıklar var. İşte garum diyoruz, garos diyoruz, e, liquamen diyoruz. Bu nereden kaynaklanıyor? Biraz tarihsel olarak belki bundan bahsetmek gerekir. E, önceleri Antik Yunan'da iç organ ve kanla ve küçük balıklarla yapılan sosa garos deniliyor. E, e, Romalıların Yunan dünyasına ulaşması, buraları fethetmesiyle beraber bu sos e, Roma dünyasına geliyor ve çok seviliyor ve bir süre bu direkt Latince çevirisiyle garum olarak anılmaya başlıyor. Fakat e, sonrasında özellikle elit Romalılar e, kendilerine özgü daha farklı, garuma benzer bir sos yaratıyorlar. Sadece iç organ ve kanla yapılan, şimdi biraz kulağa tuhaf geliyor ama bizim Marmara Adamızda e, da yapılan sos e, kan harici iç organla yapılan, e, anlatacağız birazdan ayrıntısıyla. E, kendilerini bu şekilde ayrıştırıyor elit Romalılar ve buna garum sociorum diye bir e, isim veriyorlar. Bu noktada e, gerçekten ilk çıkış hali olan balıkla yapılan e, garum liquamen adıyla daha sıvı bir formda anılmaya başlanılıyor. Bu liquamen denilen form daha çokçası yemeklere katkı olarak kullanılırken garum, yani adamızda yaptığımız garos kendi başına böyle ekmekle banılarak tüketilebiliyor.
E, iki farklı ürün olduğunu biz arkeolojik ya da tarihsel olarak nereden anlıyoruz? Belli başlı kaynaklarımız var. Örneğin e, Diocletianus e, fiyat fermanı, yani bir ürünü en yüksek, yüksek şu kadara satabilirsiniz. Evet, antik çağlarda da böyle düzenlemeler vardı. E, burada Garos'un direkt karşılığı olarak Yunanca Garos'un karşılığı olarak Latince likoemeni kullanıyorlar. E, bunun dolayısıyla iki ayrı ürün olduğunu anlıyoruz. Aynı zamanda amforaların etiketleri var. Tituli picti denilen. Burada hem Garos hem likoemen ayrı ayrı belirtiliyor. E, antik kaynaklar dedim. Örneğin işte çok e, yaygın kullanılan yaşlı Plinius'un e, Yunan, e, burada Garos için Yunan kaynaklı bir sostur ve e, balığın iç organları ve normalde atılması gereken taraflarıyla yapılır ve lezzetli bir sostur diye anlatır. Ee, ünlü gurme, obur e, diye ta tabir edebileceğimiz Romalı Apicius da ta neredeyse bütün tariflerinde tatlılar da dahil olmak üzere likoemeni kullanır. Ee, gene bir tarım rehberi olan, e, onuncu yüzyılda bir Bizans dönemi tarım rehberi olan Geoponika'da e, Garos'un ton balığıyla yapıldığı, iç organıyla ve kanıyla, kanıyla yapıldığı, ismine de Garos Haimatyon adı verildiği söylenir. Bunlar dışında Galenos'ta, benim de memleketim Bergamalı Galenos, Garos'un bir ilaç olarak kullanıldığı, yaralara e, tuzlu olduğu için yaraları kurutan bir özelliği de var. Antiseptik olarak kullanılabileceğinden bahseder. Gene Seneca'nın ve Martialis'in hicivlerinde, şiirlerinde biz garuma rastlarız. E, garum bir dönem o kadar çok yaygınlaşır ki e, tuzlu balık imalatının artık bir yan, tuzlu balık bunun bir yan ürünü haline gelir. Hani garum yapmak için iç organlar çıkartılıyor ya, balık da tuzlanır. Böylelikle o da bir ticari olarak değerlendirilir. Hatta tuzlu balıktan sızan sosa murya adı verilir. Bu da ticari olarak değerlendirilir. E, fakat bir noktada aynı günümüzde olduğu gibi aşırı avlanmada uskumru ve kolyoz nüfusu azalmaya başlar ki Plinius'un da dediği gibi en lezzetli garos burada da böyledir. Uskumrudan ya da kolyozdan e, yapılır. E, Romalı askerlerin tabii uzak yerlere fethe gittikleri için bozulmayacak e, besinlere ihtiyaçları vardır. Bu nedenle e, bu ihtiyaçtan dolayı asker beslemek için garumun imalatı bu dönemde çok yaygınlaşmıştır ve İspanya kıyılarında, deniz kenarında Çetariye adı verilen büyük işlikler kurulmuştur ki bunlar çok kötü kokulu olduğu için bizim adamızın garosu çok kötü kokmaz ama balıkla yapılan çok kötü kokar ve e, yaşanılan yerlerden uzakta olması, direkt deniz kenarında olması tercih edilir. Bunlar piyasaya kitlesel ürün yaparlar. Eee Arkeolojik olarak Ege ve Marmara'da biz kitlesel üretimin olmadığını biliyoruz. Fakat amforalar analiz edildiğinde laboratuvarlarda biz bu ürünün ticaretinin gene buralarda da yapıldığını anlıyoruz. Ee, bu dönemde Mısır'da Garopolai denilen e, garos üretici birlikleri kuruluyor. O kadar Akdeniz çevresinde yaygın olarak yapılıyor. Hatta işte Bizans'ta, şimdi bize garos'u bilenler için biraz tuhaf gelecektir belki ama sıcak garos servis edebilmek için gararya adı verilen böyle altında küçük mum ışığı olan özel seramikler e, ortaya çıkıyor. E, çeşit çeşit türleri var. Örneğin oksigarum, e, sirke ve zeytinyağını garosla birlikte karıştırılmasından ortaya çıkıyor. Oenogarum, e, garosla şarabın karıştırılması, hidrogarum da su ile inceltilmesiyle ortaya çıkan bir tür. E, Hristiyanlıkla birlikte hayvan kanının e, dinen kesin olarak yasaklanmasıyla birlikte artık kanla yapılan garosun tüketimi yavaş yavaş kayboluyor. Fakat biz gene de Bizans kaynaklarında Garos'a rastlamaya devam ediyoruz. Avrupa'da artık e, bu tüketim azalsa da bu bölgede hala devam ediliyor. Şimdi on altıncı yüzyıla hemen Osmanlı dönemine ışınlanırsak e, bir Fransız gezgin var, Pierre Bellon. E, şöyle bir notu var Garos'la ilgili. Der ki, Roma'da bir zamanlar en yaygın ürün olan garum ya da garos İstanbul'da hala popüler. Çoğunluğu Pera'da, Beyoğlu'nda olan balıkçıların garum satmayanına rastlamak oldukça zordur. Bu balıkçılar balığı kızartırlar, iç organlarını ise tuzla karıştırıp garum yaparlar. Yani bu derece yaygın. Ee, peki şimdi ne oldu da İstanbul'da yok da bir tek biz Marmara Adası'nda olduğunu biliyoruz? Bunun e, çok kesin olarak bir açıklaması yok. Benim belli başlı tahminlerim var ama biz İstanbul'a gittiğimizde e, balık pazarında gezdik. Garumu ya da garosu gerçekten bilen yok. Büyükada'da e, bir yayında gördüm. E, Büyükada'da yapan, bizimkinden farklı olarak yapan biri var. Fakat e, genel olarak adanın merkezinde, köylerinde de değil, adanın merkezinde bu garos sosu, hatta garoz da diyorlar, biliniyor. Bunun nedeni de Seval ablayla, Mustafa abiyle, İsmail abiyle konuştuğumda da öğrendiğim, adanın merkezinde Rumlar ve Türkler birlikte yaşadığı için mübadele sonrasında da onların Türk komşuları, Müslüman komşuları bu geleneği devam ettiriyorlar. Ama köylerde sadece Rumlar yaşadığı için onlar gittikten sonra yerlerine gelenler bu geleneği tabii ki doğal olarak aktaramıyorlar bir arada yaşamadıkları için. Ee, günümüzde çeşitli garos, garum denemeleri var. Garum daha çok biliniyor. Bu Marmara Adası'nın garosu aslında çok yaygın bilinmiyor. Bir tek burada biliniyor. Ama e, YouTube'a da videoya girdiğinizde, garum yazdığınızda böyle çeşit çeşit deneysel arkeoloji uygulamaları görebilirsiniz. İşte en son Fatih Tutabilirsiniz. Michelin soslu, e, pardon Michelin e, yıldızlı <laughs> sos diye bir şefimiz. Onun e, o mesela restoranında kullanıyor. Ürünlerine sos olarak kullanıyor.
İngilizlerin kullandığı Worcestershire sosu aslında gene e, sardalya'nın fermente edilmesiyle bir noktada yapılan bir sos. Ketçapın temeli aslında domatesli bir sos değil, e, uzak doğu temelli bir e, balık sosu o da. E, ve en sonunda İtalya'da e, colatura de alici denilen sadece e, sardalya kullanılarak yapılan sos, böyle suyu süzülerek yapılan değerli bir e, sos var. E, Garos tehlikede. E, son olarak böyle bitirmek istiyorum. İşte Sever abla, İsmail abi ve Mustafa abiye bırakmadan sözü. Garos tehlikede. Neden tehlikede? Ee, Ebru Hanım da çok net bir şekilde belirtti. Kirlilik, yanlış avlanma, geleneğin aktarılamaması, biraz işte e, genç kuşakların çok ilgilenmemesi. Bence bu nedenle de bu çalışma e, değerli. E, bu aktarılamayabilir, tehlikeye girebilir. Halbuki çok önemli, sadece buraya özgü, sadece burada, bütün Akdeniz'de şaraptan, zeytinyağından sonra en çok ticareti yapılan ürün gelmiş, gelmiş, gelmiş. Belki de tuzlu balık burada, tuzlu balık imalatı ve uskumru ve kolyozun yaygın olduğu için bir tek burada küçülüp burada kalmış. Bizim temennimiz bu, ölmesin, yaşasın, kaybolmasın ve gelecek kuşaklar da bunun tadına bakabilsin. Teşekkür ederim.
Akışı küçücük olunca neden bunca yıl İstanbul gibi hani bir saray mutfağının da geliştiği yerde olmamış? Ee, şöyle bir görüş olarak söyleyebilirim. Ee, şimdi Rum mutfağı devam etmiş, bitmemiş aslında. Halen çok az olsa İstanbul Rumlar dediğimiz bir grup var. Hani Bizans'ın o kökenini götüren yemek kültüründe tabii ki. Ee, ama hani hep bu konuşulur, mutfaklar ne kadar etkileşir. Yani Osmanlı mutfağı da, Rum mutfağı da sonuçta çok özgün olarak kalmışlar. O yüzden böyle iç içe geçmemiş. Bence Marmara'daki fark o. Belki şimdi çok görmesek de bir dönem çok iç içe geçmiş. Bir, bu konunun tartışıldığı bir toplantıda Garos bilen var mı demişti bize konuşmacımız Mariana Yerasimos. Ona da bir e, selam yollamış olayım, kulaklarını çınlatayım. E, evet, bir iki kişi dedi, yiyen var mı dedi. Ben dedim, aa dedi, Marmara Adalı mısın dedi. Direkt yani bu çok bir iki yıl önce olan bir şey. Bu burada olduğunu zaten onlar biliyor ve halen yaşatıldığını, işte görece genç bir kuşak olarak benim bilmemi de çok şaşırmıştı. Böyle bir anekdotu buna bir katkı vermiş olayım.
Hocam iyi ki söylediniz, ben de unuttum heyecandan. Ee, evet, birkaç kitapta Marmara Adası var, ee, hocamın da rast geldiği gibi. Örneğin Sulabozis'in, e, İstanbullu bir Rum olan Sulabozis'in e, bir yemek kitabı var, İstanbullu Rumların Mutfak Kültürü diye. Burada e, Marmara Adası salçası olarak geçer garos. Salça sos olarak düşünebilirsiniz. E, evet, aynen, aynen ve e, buradan göçen, hatta saraylardan göçen e, Oropos diye bir e, Yunan kentine göçen eski saraylıların e, bunu hala yapmaya devam ettiğini söyler ve Marmara Adası'na özgü olduğunu o da söyler. Bir de şöyle bir kitap var. E, Türkiye'de balık ve balıkçılık alanında yazılmış hem tarihsel olarak hem de en kapsamlı kitap. Burada da şöyle der, çok kısa hemen söyleyeyim. E, der ki Marmara Adaları'nda tuzlanmış kolyoz karaciğeriyle garos denilen bir meze yapılır ki tadı ve aroması en iyi kırmızı havyarla mukayese edilebilir. O kadar da e, lezzetli bir şey olduğunu söylüyor. E, bir de gene e, hocamız bahsetti ama e, değerli eski belediye başkanımız Ahmet Enön'ün de kitabında bir garoz bahsi de var. O da ayrıntılı olarak e, garozun nasıl yapıldığını bize tarif ediyor. İşte bu üç kitap dışında da Marmara Adası ve Garos'la ilgili bu bağlantıyı, bilgiyi bir tek burada konuştuk. O yüzden gene kıymetli bu toplantı. Evet, teşekkür ederim.